Shiba'nın resmi Twitter hesabından bir duyuru geldi değerli arkadaşlar. Bu paylaşımda biliyorsunuz Shibarium artık yaklaşıyor. Geri sayım süreci başladı Shibarium'da. Haftalar kaldı. Şimdi Shibarium'la birlikte Bone çok önem kazanacak biliyorsunuz. Bir de Trade Coin var. Trade Coin Shiba oyun ve Metaverse'de daha çok ödül olarak kullanılacak bir kripto para olduğu için ona da değinilmiş bu makalede. Şimdi burada Bone ile ilgili neyden bahsedilmiş? Videonun açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Oraya katılım sağlayabilirsiniz. Lütfen sadece değerli arkadaşlar orada Bone ve Shiba konuşacak arkadaşlar ve tartışma çıkarmayacak arkadaşlar katılım sağlasın. O Telegram grubu aile grubu bizim, çok fazla paylaşmıyorum biliyorsunuz. O Telegram grubumuzda Bone WhatsApp grubu kuruyoruz biliyorsunuz. O WhatsApp grubunun linkini aşağıdaki Telegram grubunda paylaşacağım. Oraya katılım sağlayın o yüzden. Bone WhatsApp grubuna katılmak isteyen arkadaşlar o Telegram grubuna katılsın ki orada linkini paylaşacağım. Oradan direkt girebilirsiniz WhatsApp grubuna. Şimdi değerli arkadaşlar Bone'de 230 milyon olayı var. Buna bir açıklık getireyim. Şimdi biliyorsunuz 229.600'lere kadar geldi Bone'nin arzı, total arzı. 230 milyon olduğunda durdurulacak. Yani daha fazla çıkarılmayacak. Bloklar durdurulacak. Madenciler değil, özür dilerim. Shibarium ağını onaylayanlara ödül olarak dağıtılacak. Oradaki 20 milyon kademe kademe blok başına bir tane bone ödül olacak şekilde. Ama Shibarium ağındaki bloklar kaç saniyede ya da kaç dakikada bir olacak ya da kaç megabayt olacak, hangi düzeyde olacak, bunun ilgili teknik detay henüz paylaşılmadı Shibarium'la ilgili. Önümüzdeki günlerde bunun ilgili teknik detayla gelecektir. Bir de Trade Coin var biliyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar bu kripto paraların hepsi Shiba ilk kurulurken Shiba ekosisteminde oluşturulmuş, paylaşılmış kripto paralar. Zaten yol haritasında mevcut bu. Şimdi yani sonradan eklenen herhangi bir kripto para yok. Şimdi bazı arkadaşlar bana şu konuda tepki gösteriyorlar. Ya hocam Shiba var zaten, neden Bone'ye giriyoruz, neden Leash alıyoruz ya da neden Trade Coin alıyoruz diye. Şu konuda haklısınız arkadaşlar. Benim samimi dürüst düşüncemi sorarsanız ki daha önce de çok defa söyledim. Bence Shiba ekosisteminde Shiba'dan başka hiçbir kripto paraya gerek yoktu. Gerçekten yoktu. Ha şu an tamam bunlar güzel işlem görüyorlar. İşlevleri iyi. Yani sonuçta Shibarium'a geldiğinde yakıt olarak bir kripto paranın kullanılması falan iyi ama direkt yakıt olarak Shiba'da kullanılabilirdi. Yani direkt sadece biz Shiba ekosisteminde tüm her şeyi Shiba'nın üzerine kurmuş olsaydık çok müthiş şekilde Shiba yakımı olacaktı ve bizi bence çok daha iyi seviyeye götürecekti. Ama ilk başta Ryoshi bunu kurarken işte bu kripto paraları da eklemiş. Biz büyük bir ekosistem yapalım, farklı kripto paralar olsun bu ekosistemin içinde diye böyle bir proje hazırlamış Shiba ekosistemi için. O yüzden Şimdi şöyle de bir fırsat var. Ya ben biraz daha Bone'yi ön plana çıkardığım zaman Shiba yatırımcısı arkadaşlar benim en çok Bone yatırımım var parasal tutar olarak, doğru, ama ikinci yatırımım Shiba'da. Daha önce bunu sizinle paylaştım zaten Murat Tufanoğlu olarak. Şimdi hocam ya Shiba varken sen Bone'yi ön plana çıkarıyorsun diyorsunuz ama şimdi hayatta biraz da para kazanmak için duygusal olmayacağız arkadaşlar. Mantıklı olacağız. Ya insanlar nasıl kendi projelerini çıkarıyor bu şekilde para kazanıyorlarsa biz de duygusal olmayacağız. Şimdi Bone'de bir gerçek var. Shibarium geldiğinde, büyük borsa listelemeleri geldiğinde yakıt olarak kullanılacak çünkü Shiba'da. Bone şu an 30-40 milyon dolar bir market değeri var. Yani sudan ucuz. Şu an sadece MEXC borsasında var. Videonun açıklama kısmında linki var. Oradan satın alabilirsiniz MEXC borsasından. Yani MEXC borsasında var. Hotbit'te küçük borsalarda var. Böyle KuCoin'e gelmedi, Binance'e gelmedi, Gate.io'ya gelmedi, işte Kraken borsasına gelmedi, Coinbase'e gelmedi, Robinhood'a gelmedi. Bunlar neyi bekliyorlar? Shibarium'u bekliyorlar. Şimdi böyle bir potansiyel varken bir kripto parada biz neden fırsatı değerlendirmeyelim? Ben hiçbir zaman şunu söylemedim, asla tasvip etmiyorum. Arkadaşlar Shiba'nızı satın, Bone alın işte, Bone yükselecek. Ben asla bunu tavsiye etmiyorum. Hiçbir zaman da etmedim, etmem de. Shiba'nız dursun ayrı ama kenarda atıl bir paranız varsa burada bir göz göre göre bir fırsat var. Bu fırsatı kaçırmayalım. Şimdi Trade Coin çıktığında muhtemelen Shiba Swap'ta çok ucuza satılacak. Daha sonra borsa listelemeleri gelecek. Bu bir gerçek. Borsa listelemeleri geldiğinde fiyat çok yükselecek. Biz niye fırsatı kaçıralım? Hani şöyle düşünmeyin lütfen. Ya hocam Shiba var, biz Trade'le ne işimiz var demeyin. Her altcoin'in bir ortaya çıkışı vardır, bir zirve dönemi vardır, bir de yok oluş dönemi vardır. Ha, Shiba gibi altcoin'ler çok farklıdır. Bitcoin de çok farklıdır mesela. Bitcoin her geçen gün daha da yükseldi. Değerine değer kattı. Shiba da öyle. Artık Shiba ekosisteminin Bitcoin'i Shiba'dır. Shiba her geçen gün değer görüyor ve sürekli topluluğu artıyor, ayrı bir olay. Ama Bone'de şu an bir ilgi var. Shibarium'la birlikte, büyük borsa listelemeyle birlikte bu tavan yapacak ve ondan sonra ilgi sönecek. Bu bir gerçek. O yüzden biz çıkacağımız yeri bileceğiz. Uzun vade tuttuğumuz boneler de olacak ama en az %50'sini o yükselişte, sert yükselişte çıkacağız değerli arkadaşlar. Pump'ta çıkacağız. Trade Coin de böyle. Başka küçük altcoin'ler de böyle. Mesela Ethereum böyle değil. Ethereum her geçen gün değerine değer katar. Bitcoin katar, Shiba katar ama Bone olsun, Trade olsun, bunlar böyle gelecekte asla sürekli yükselmeyecekler. Mutlaka bir zirve dönemler olacak ve sonra düşüşe geçecekler. İlgi azalacak. O yüzden biz o fırsatları kaçırmayacağız. Umarım anlaşılmışımdır. Yani beni daha iyi anlamışsınızdır bu videodan sonra düşüncelerimi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videonun açıklama kısmında linke katılmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.